Kelebek Ödülleri'nin Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisi bugüne kadar pek çok genç yeteneği ödüllendirmiş, kariyerleri için bir dönüm noktası olmuş çok değerli bir ödül. Bu sebeple kendilerinin ödüllerini takdim etmek benim için çok haklı bir gurur. Sizlerin önünde onları bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Eminim ki yıldızları bu geceden sonra da parlayarak, artarak parlamaya devam edecek. Müsaadenizle 50. Pantene Altın Kelebek, Pantene Yıldızı Parlayanlar ödüllerinin sahiplerini sahneye davet etmek istiyorum. Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisinin ilk kazananı Alisa Sezen Sever.
Büyük alkışlarınızla Alisa Sezen Sever, Pantene'in parlayan yıldızlarından biri oluyor. Alkışlarla kendisi Kelebek sahnesinde. Hoş geldiniz, tebrik ederiz.
Önce al kele. Heh.
Teşekkür ederim. Önce aldım. <laughs> Merhaba. Muhtemelen bugün bir sürü ödül konuşması duyacaksınız. Ya siz bir sürü duyacaksınız ama bu benim ilk ödül konuşmam. O yüzden <laughs> kusura bakmayın çok uzatırsam.
Gala fotoğrafını şeyini şuraya koyup fotoğrafı girip şey yapacağım, sahneyi kuracağım.
Öncelikle Pantene ekibine ve Hürriyet'e çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda aslında yıllarca böyle ödül törenlerini izleyip çok heyecanlandıktan sonra bu yıl Pantene'in 50. yılında bu ödülü alıyor olmak benim için çok önemli. O yüzden <laughs> tekrar teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Teşekkür etmek istediğim birkaç kişi daha var. Öncelikle bütün yolum boyunca asla elimi bırakmayan, arkamda dağ gibi duran anneme çok teşekkür ediyorum. Bar ekibimize, oradaki ustalarıma, yönetmenimize, yapımcımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu arada anne kız oynarken Demet ablayla aynı yıl bu ödülü almak <laughs> benim için çok önemliydi ve çok değerliydi. Demet abla neredesin? <laughs> Menajerim Yasemin Özbütün'e çok teşekkür ediyorum. Ve her salı günü bizimle beraber ekranlarda çiçek açan seyircimize de çok teşekkür etmek istiyorum. Bu ödülü aslında ne meslek yapıyor olursa olsun, ev kadını olabilir, doktor olabilir, bilmiyorum aşçı olabilir, oyuncu olabilir, bütün yıldızı parlayan kadınlar adına almak istiyorum.
Tebrik ediyoruz.
Harikasın.
Tamam.
Tebrik ediyoruz.
Şöyle alacağız diğer parlayanlar için.
Hemen Özge Hanım'dan açıklamasını istiyoruz.
Alisa tebrikler. Ben de senin hayranınım.
Evet.
Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisinin sıradaki kazananı Melis Minkari.
Melis Minkari.
Alkışlarla Pantene Yıldızı Parlayanlardan birisi o da. Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ay, merhaba. Çok heyecanlıyım. İzninizle çok kısa teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ben de uzatırsam çok özür dilerim. Tane tane konuşmaya çalışacağım. İlk olarak Pantene ve Hürriyet ailesine genç oyuncuları destekleyen bu değerli kategoride beni seçtikleri için çok teşekkür ederim. İkinci olarak canım ailem tabii ki de. İyi ki, iyi ki bu ailede doğmuşum. Hep desteklediniz beni. Hep yanımdaydınız. Size çok teşekkür ediyorum. Bunu da söylemeden geçmemem gerekiyor bence. İlk işim olmasına rağmen bana güvenen ve bana bu şansı veren Nazlı Heptürk'e ve kardeşlerim ailesine çok teşekkür ediyorum. Orada geçirdiğim 4 yılın gerçekten kariyerimde çok özel bir yeri kalacak. Talent Co ailesi, bu yolu iyi ki sizle yürüyorum, iyi ki varsınız. En büyük destekçilerimden birisiniz gerçekten. Size de çok teşekkür ediyorum. Son olarak çok kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Genç bir oyuncu olarak daha yolumun çok başındayım. İşimi yaparken de bir karaktere elimden geldiğince tabii ki de tüm kalbimi vermeye çalışıyorum. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs> Ve bunu yaparken bizi seyredenlere anlaşıldıklarını hissettirmek ve yalnız olmadıklarını göstermek benim için gerçekten çok kıymetli. Bu yüzden bana bu mesleğin aynı zamanda bizi izleyenlere karşı bir sorumluluk da olduğunu öğretenlere ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu gerçekten benim en büyük motivasyonlarımdan biri oldu. Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Tebrik ediyoruz.
Keyifli bir akşam olsun hepiniz için.
Tebrik ediyoruz ve söz yine Özge Hanım'da.
Sağ olun.
Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisinde bir diğer kazanan ismimiz Sümeyye Aydoğan.
Sümeyye Aydoğan. Evet.
Koşarak geliyor.
Aman.
Kelebeğine kavuşmak için aman yavaş.
Oh, yardım edeyim mi ben?
Evet, evet.
Sakin, sakin, sakin.
Hoş geldiniz.
Zaten evet.
Tebrik ediyoruz.
Öyle bir hızla gidiyoruz ki sanırım son toplu fotoğrafa ben de kalabileceğim. Evet.
Ay. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok gururluyum. Çok mutluyum. Beni bu ödüle layık gördükleri için tüm Pantene ailesine gönülden teşekkür ederim. Menajerim Engin Aykanat, şahane ekibim. Tüm bu yolculuğumda yanımdaydılar. Çok heyecanlandım. Evet ve son olarak biricik ailem. Bu mesleğe başlamaya karar verdiğim andan bugüne kadar ne olursa olsun hep yanımdaydınız. Hiç inancınızı yitirmediniz. Anneciğim, bu ödül senin için. Ve dünyanın daha barış içinde olmasını diliyorum. Sevgiler, iyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Ve son bir kelebek daha sahibine kavuşacak.
Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisinin bir diğer kazananı Yiğit Koçak'ı sahneye davet ediyorum.
Yiğit Koçak.
Pantene Yıldızı Parlayanlar kategorisinde ödülünü kucaklamak için sahneye geliyor. Tebrik ediyoruz.
Hoş geldin, tebrikler.
Tebrikler, yolunuz açık olsun. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle beni bu ödüle layık gören Pantene ve Hürriyet ailesine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca 4 sezon 132 bölüm boyunca bizi yalnız bırakmayan kardeşlerim seyircisine, kardeşlerim ekibine çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığını böyle güzel bir ödülle almak benim için çok kıymetli, çok anlamlı. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Tüm yıldızlarımızı kutluyoruz, evet.
Şöyle bir toplu fotoğraf alınsın, değil mi? Bu fotoğrafı da biz alkışlarımızla taçlandıralım. Yıldızları parlamaya devam etsin.
İşte karşınızda Pantene Yıldızı Parlayanlar ve bu görüntülerle sizi harika bir VTR ile baş başa bırakıyoruz.